Elif, yaşamın tüm zorluklarına rağmen hayallerine tutunan milyonlarca kızımızdan bir tanesi. Melek kanatlarını açıp geleceğine koşan, gülen gözleriyle umudumuz olan, küçücük bedeninde kocaman yüreğiyle bizi yarınlara taşıyan her şeyimiz. Koş Elif, koş! Durduramasın hiçbir güç seni. Tarihin yoldaşın, hedefin yıldızlar olsun. Sakın durma. Gün gelir, rüyaların gerçek olur. Sen yeter ki vazgeçme. Işığıyla yolunu aydınlatan ataların rehberin olsun. Azmiyle en yükseğe adını yazdıran Türk kadınının mirası seni yarınlara taşısın. Taşısın ki Elifler büyüsün, varlığımız sonsuz olsun. Milyonlarca vatandaşımızı hayallerine, umutlarına, sevdiklerine ulaştırmanın onurunu yaşarken bu sorumluluğu taşıma gücünü ekibimizdeki onlarca kadının çalışma azmine borçluyuz. Sizinle yarınlara daha bir güvenle yürüyor, geleceğe yükseliyoruz. Kadınlar Gününüz kutlu olsun.